Anıl. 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 Hadi başlıyoruz. O kafandaki nedir abi? Onu çok merak ettim. <laughs> Şunu bir alayım elime.
Daha, daha kötü oldu ya.
Hazır olduğunuzda ben başlayacağım.
Umarım.
Bir dakika kanka. Hiç göremiyorum yok.
Fark ettim abi.
Tepki veremem.
E sen normalde nasıl gözlüksüz çıkıyorsun buraya?
Gözlüksüz. Oha ya, gözlüksüz mü çıkıyorum bir şey izlerken? Gözlüklüyüm hep. Yemek yerken gözlük çıkarıyorum.
Hay burnun dolu. Ne yapıyorsun abi? O zaman bize bir rap şarkı söyle bu sırada. İnsanlar...
Göz gözü görmüyor hep pus dam dam dam. Na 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 sus dam rav rav. Bir zaman dolmuştu beynim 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 beynim.
Yeni sezonumuzun ikinci bölümüne hoş geldin diyorum öncelikle.
Hoş bulduk abi.
Ee, nasılsın abi yeni sezonumuzun ikinci bölümünde?
İyiyim abi. Zaten bir saat olmuştur herhalde buraya geleli. İkinci bölümü çekiyoruz. Ayrı günler değil yani bunlar. Sadece üstümü çıkarttım.
Oğlum böyle bilgileri niye veriyorsun? <laughs> Bakın arkadaşlar.
Oğlum bize kimonoyu niye alıyorsun? <laughs> Ben varken bana niye kimono alıyorsun? Ben evde bununla gezerdim. Eyüp Sultan'ı yürüyüp gelsem şununla olmaz mı?
Burak hadi bana iltifat et.
Ee, arkadaşlar Yaren'in kilo verdiğini fark etmişsinizdir. Çünkü bir aydır spora gidiyor ve gerçekten cillop gibi bir kızdı. Daha da cillop gibi bir kız haline geliyor. Ayrıca saçlarını sağa sola böyle düşürüp perçinler çok yakışıyor suratına.
Teşekkür ederim Burak'cığım.
Yemin ediyorum bir yıllık
<laughs> Vallahi ben doydum yani.
Doldurdum yani. Ben kimse iltifat falan edemem. Ay tükürdüm ya. Sen saçlarında ne yaptın buraya geleceksin diye ya?
Biraz süslendim.
Evet, iyi o yakışmış yani.
Sen iyisin iyisin.
Çok iltifat da yapamıyorum biliyor musun?
Orada kaldı, tıkandı.
Aynen. Kulaklığımızı alalım yerden.
Bizde çok hijyenik şartlarla arkadaşlar.
Ya abi evet sorma ya.
Benim ağzımdaki nefes mesela dezenfektanla. Gelmeden içiyorum.
Ya, arka plandaki o fotoğrafta niye hiç kimsenin fotoğrafı yok? Bak burada...
abi aslında var. Işık tutunca belli oluyor.
Aynen öyle. İzleyicilere söyleyeyim arkadaşlar.
Aynen. Benim rahmetli dedemin fotoğrafı.
Ya dur bir oğlum, Allah rahmet eylesin. Ne diyor ya?
Çüş. Ne kadar uzun.
<laughs> Şimdi insanlar merak ediyor acaba nasıl bir görsel gördü Buğra diye.
Hakikaten ha.
Geldim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Çok pardon, hemen hallediyorum.
Ya Insta, Instagram keşfette geziyor yine. Saat doldurması lazım.
Bize fatura dedi.
Yok lan fatura ya.
Bakıyorum öyle bir şeye benziyor.
İnternet gitmiş de evde.
İnternet mi gitmiş?
Hı.
Yani kaç yıldır sokakta yaşıyorsun onu sormak istiyorum.
O kadar kötü mü ya? Bilmiyorum. Bence elin tarzı güzel yani böyle.
Abi, Çok şeysin yani böyle o şey falan da çok hoş olmamış.
Bence buklelerim çok hoş.
<laughs> Bize bayağı uzadı bu arada saçları.
Çocuğu niye eleştiriyorsun ya?
Ne var ya?
Değil mi? Gayet güzel yani.
Senin burnuna laf yapıyor muyuz?
Yapıyorsunuz.
Evet.
Buradan Taksim'e gitsem kaç para tutar diye sana bir öyle bir espri yapayım dedim gülücük, kusura bakma ama.
Niye? Anlamadım. Taksim. Ha <laughs> taksici o. Hayır o espri az önce ben yaptım yani. Niye şimdi geri bir daha yapayım?
Kızım niye?
O espri yapıldı.
o zaman. Tamam, taksiciye benzemişsin o birazcık.
Tamam bir de şapka ver.
<laughs> Başlayamadık yani Mert'ciğim. Saat iki buçuk dakika.
Bir şey diyeceğim. Şu koşuşumda bir meme cigılım oldu. Onu koymasak olur mu?
Onu Yılmaz kesin koyuyoruz. Bu da üç dakika bekletmenin cezası.
Hayır, başlay- Başlıyoruz bölümenin.
Bölümenin.
Ya de başlıyoruz bölüme.
Başlıyoruz bölüme.
Olur.
İkimiz baş başa.
Hayırdır?
El ele tutuşarak İstanbul'u geziyoruz.
El ele.
Ha.
Hadi bakalım. Nerede geziyoruz?
Abi ver elini Eminönü.
Tamam.
Ver elini, hayır.
Tarla başında gezmeyelim abi.
Ver elini. Taksim ver elini.
Taksim.
Ortaköy'e inmişiz böyle, orada Boğaz'a bakıyoruz.
Ortaköy olmasın, eski semtim.
Yanda cam. Ya ne olacak?
Gören mören olur.
Burki, Burki canım, arkadaşım.
Canım
Kırdığına kalbi yerine koy lütfen. <laughs> Ben tam titremesini verdim ya.
Abi çok güzel. Tarkan sana yakışıyor.
Evet,
Tamam. <clears throat> Unutmamalı o güzel günleri anılarla... Ne bakıyorsun lan?
Abi bir benim ödediğim Spotify var.
Tamam.
Annem için YouTube Premium var. Netflix yok. Amazon Prime. Lütfen müsaade edin ama şu an uygun değilim yani.
Değiliz abi.
Ama açmam da lazım aslında.
Öyle Ya aç o zaman.
öyle bir moda girdim ama. Şimdi neyse, hiç ben hiç olmamış gibi davranayım. Daha da fazla bilgi vermeyeyim de kameraların önünde.
Güzel değil mi?
Hmm.
Şekil.
Olmamış.
Bu tişörtü giydik ya.
Ha.
Trend biriz.
Ya ne alaka?
Trend bir.
Ne alaka?
Kendine gel Burak, Trend biriz.
Ya ne yapıyorsun sen?
Ay cüzdanım evde kaldı.
Aa, hep bu bahaneyle yapıyorsan Ece yani.
Kameraları kameraları kapat.
Yazık çocuğa.
Kameraları kapat.
Niye kameraya bakarak veriyorsun? Hangisi?
Hepsi.
Hepsi.
Vay be.
Şu Ece bir geliyor elinde makro poşetleri.
Burak bir şey istiyor musun?
Aylık. Oğlum Ben de bir kahve alırım ya.
Yok.
Ne istiyorsun?
Americano alayım. Küçük boy, sade.
Olayları görebiliyor musunuz?
Sen?
Chat.
Sen? Benden benden.
Biz seninle paylaşırız. Benden diyor öyle, aldık kartı.
Tamam bana da al.
Yani bu, bu kayma yaparsa sorarsın. Anladın mı dediğimi? Böyle.
Abicim söylerim de ona da sen de azıcık dikkat et.
Ya kardeş ya.
Ya ben kaç şeyde kayıtta mıyız, ses iyi geliyor mu, kötü geliyor mu, enerjik miyiz ona bir de senin üstün başında ilgileneyim o zaman ben.
Ya kardeşim sen sesçin, ışıkçın, makyözün, kostümcün.
Ama onların da ayrı görevleri var. Tabii tabii tabii.
Burada boşuna mı çalışıyor bu kadar insan?
Abi onlar da yorulmasın.
Ahmet abi, Faruk enişte.
<laughs> Faruk enişte.
<laughs> Enişte. Ay, akrabaymışız.
Eksene ve içerisindeki içeriklere tepki vereceğiz.
Bu konuda benim sorularım var.
Sor.
Acun'a.
Yapma!
Burada bir, bir nokta var abi. Bu insanı canlandıran bir nokta.
Kutur kutur ediyor.
Oğlum yemin ediyorum elime sığmadı. <laughs>
Ya bizim tamam bizim insanımızın şimdi o ekmeği bölüp yemeğin suyuna bir banması gerekiyor hocam. Doyma, doyması için yani.
Ha, sulu mu olması lazım? He.
Anladın mı?
Ay.
Salatanın, ben on kişinin çatal attığı salatanın suyuna banıp yiyen insanlarız biz yani sonuçta, anladın mı? Adam mesela kaşıkla yiyor, kaşığı ağzının şöyle tekrar salataya atıyor. O sırada salatadan düşenler oluyor falan filan. Şimdi izleyenler iğren, iğrenmesinler de. Sonra onun içindeki bu homojenik birleşimin suyunu ekmek banan insanlar.
Ya yemin ederim bir bakmadım sana.
<laughs>
Siz dayanamadım anasını satayım ya.
Al ye lan bunu daha ne güzel.
İstersen vah vah. Deliyim olmaz, bilirim olmaz. Kökle bas bas.
Oğlum bir şey yazıyor mu gerçekten?
Evet.
He, tamam.
Kafaya taktım iflah olmam. Nereden nereye? Nereden nereye?
Sus daha. Tak kulaklığı. Tak.
Ay bir de kulaklıkla mı dinleyeceğiz?
Volümayla var acı, merak etme.
Aman iyi, ben mute alayım da şunu şurada.
<clears throat> Dur sessiz kalalım da buraları silsin hiç koymasın, bir şey söylemeyeyim. Hatta telefonuma güveneyim. Dındır dındır. Hadi be artık mesaj at be. Hadi be.
Ölmeden önce son bir yemek yeme hakkın olsaydı ne yemek isterdin?
Yes! Yemek bölümü.
Ya ben soru soruyorum.
<laughs> Ben bunun şerefine bir tur dönmek istiyorum.
Gelen tepkiye bak. Daha önce hiç garip bir yere sıkışmış mıydın? Çok mantıklı bir soru.
Ne?
Mesela seni boyutunun büyük olduğu için en çok rahatsız eden eşya nedir? Var mı öyle ulan şunun da boyutu küçülse de bir rahat rahat kullansak falan dediğin?
Yani tercihen küçültme taraftarı değilim. Daha aksine büyütme taraftarıyım.
Hangi eşyayı?
Her türlü eşyayı.
Geçiyoruz ikinci YouTube kanalına, Röportaj Adam.
Aa çok iyi. Evet Biliyorum.
Biliyor musunuz? Melina'nın yine cellat desem hemen bilirsin.
<laughs> Aman aman abi.
Cemre Solmaz desem hemen bilirsin.
Hiç o konulara girmeyelim, yine bilinç yemeyelim.
Hiç yani röportajda
E gencim ya, niye bilmeyeyim?
Biz neyiz yavrum?
Gencim güzelim.
Siz yaşlısınız, otuz olmuşsunuz.
Ne yaşlısı oğlum?
Ben olmadım daha otuz. Sen otuz oldun mu?
otuz oldum da bak kaç gösteriyorum abi. Ta- taş gibiyim taş.
Abi
Taş gibi
Şarap gibi.
Valla.
Şarap gibi değil miyim abi?
Bana da çıtır diyorlar. Ne diyorsun?
Sen de çıtırsın abi. Herkesin farklı bir misyonu var bu hayatta. Sen çıtır, ben şarap.
Gözdeciğim yeni bir bölümümüze öncelikle
Willkommen! Danke schön, mein Schatz.
diyorum.
Wie geht es dir?
İyiyim, sen nasılsın?
Es geht mir sehr gut, danke. Und dir?
Orhancığım.
Böyle bir konseptle buluşmayalı çok uzun zaman oldu.
Ne? Nasıl bir konsept?
Monitörün masada olmadı. Ya yemek yiyeceğim herhalde.
Saçma He.
Ha tamam. Demediğine göre çok bir şey yemeyeceğiz.
Ne yaptın konuşmadan önce? Bak yine yaptın.
Almıyordur herhalde değil mi?
Abi almıyor da görüyoruz <laughs> yani ne yaptığını.
Yılmaz biliyorum.
İçinden içinden geğirdin.
Teknik becerilerini kullanıp o sesi aradan <laughs> çıkartacağının farkındayım.
<laughs> Ya salak. Sahibinden sitesinde yer alan ilginç ilanlara.
Aa güzel.
Gerçekten bambaşka satılan şeyler göreceksin.
Güzel.
Neler neler satılıyor. Neler neler. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Sandalyeyi kaldırmış en yukarıya kadar, sanki boyu bir yetmiş bir seksenmiş gibi gözüküyor. Halbuki günlük hayatta görseniz dersiniz ki yavrum sen ilkokula başladın mı dersiniz.
Ya hayır. Evet haklısın. Bir de bu aralar kilo verdim. O yüzden iyice küçüldüm.
Evet, kilo vermişsin. Gözde bir şey soracağım. Senin bu kadar bronz olman hakkında bugünkü bölümün altında çok yorum var.
Dört kere kese yaptım. Bir tık açıldı rengim.
Oo Pikachu.
Pikachu bunu şey olarak giydim. Hani bazı mesela bazı dizilerin bazı karakterleri nadiren çıkar ya. Power Rangers'ta Beyaz Ranger mesela.
Evet.
Gelir gider.
Evet.
İşte Sailor Moon'da bir tane şapkalı adam vardı. Hiç, hiçbir şey yapmıyordu.
İzlemedim.
Gelip gidiyordu <laughs> sadece.
Ee?
İşte onun gibi bu da Pikachu. Da, da, ha, o Shadow Mert gibi, anladın mı? Ne bakıyorsun düz düz yüzüme ya? Üf.
Öyle kaydı açtı gitti. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Bugün ne çekeceğiz onu da bilmiyorum. Allah çarpsın bilmiyorum. Bakacağız.
Güzel büyüsünler.
Evet.
Sağlıklı.
Abi inşallah senin de çocuğun öyle hiç sıkıntısız bir şekilde doğursun. Sezaryen mi düşünüyorsun, normal doğum mu düşünüyorsun?
Ben normal seviyorum.
Normal ama çok acıtır.
Acır canım.
Çıkarken. Kim bilir nereden çıkacak tabii, o da bir soru işareti sende.
Olsun, anne, anneyiz, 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 anneyiz. Ya benim önceliğim
Boğazından çıkar. Boğazdan geliyor ya.
He.
Can Boğaz'dan gelir ama adı Can değil.
Olsun, değiştiririz adını ya.
Ama nasıl espri lan?
Abi anlamadım.
Oha, espri çok güzeldi ha.
Espri
Can Boğaz'dan gelir ama adı Can, değil.
Can değil dedi.
Sana ne geliyor Efe? D M saçma sapan.
Güzel soru. Evet.
A, az ya bugün daha çok saçma bir şey oldu. Senin e, Mustafa'nın arabasının sağ ön tekerleğini niye bu kadar detaylı bir bilgi verdim
Evet.
Evet,
bilmiyorum bu arada.
Evet patlaktı.
Mustafa'nın arabasının sağ ön tekerleğini değiştirdiler de bugün.
şey
Onun storiesini attım ben. İşte sabah rutinimi çok sormuşsunuz diye, komik olsun diye.
Şakalı.
Neyse bir arkadaş D M'den şey yazmış. Abi tekerlek linki.
Kanka çok garip. Bazen kopartan D M'ler alıyorum. Harbi kopartan D M'ler alıyorum.
Maşallah Mert gerçekten. <laughs> Bir tane daha vereyim mi abi?
Makas var mı falan deyip kesip.
Arkadaşlar Batuhan çok önemli bir şey söyleyecekmiş. O yüzden bunu hemen videonun başına koyuyoruz. Evet.
Evet. Yılmaz koy ama bunları.
Ha. Ne abi?
Ee, öncelikle.
Abi çok uzun oldu.
Yok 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 çok uzun değil. Ee, bütün...
Hangisi böyle daha
Of ikisi de ya. En sevdiğim.
Ya, ya oğlum.
Aa pardon, <laughs> bu çok oldu ya. <laughs> Pardon. Bu tamamen doğal ortamımda hissettim. <laughs> Bunda biraz utandım lan.
Can uyanalı ne kadar bir süre geçti şu anda?
yirmi dakika.
yirmi dakika önce uyandın.
Hı hı.
Yüzünü falan yıkadın, direkt buraya geldin değil mi?
Evet.
Ama ben sana önceden söyledim abi dedim, saat on ikide çekimimiz var demiştim. Sen de on ikide mi uyandın gerçekten?
Evet. Ona da şansa uyandım, alarmdan değil yani.
Ne o be?
Özgürlük.
Özgürlük mü? Ne kuşu bu?
ne, Ne kuşu?
Kırlangıç.
Ha.
Bak, yolda görse tanımaz, kırlangıç dövmesi yaptırıyor.
Oo.
Gençlik, gençlik böyle abi.
Alakası var.
Eren sende var mı dövme?
Yok.
Hiç.
Daha korkuyor.
Yani Ferrari'ye bir şey yapıştırır mısın sen?
Dalya'cığım.
Eskiden bano takımındaydım.
Ya bırak sen de. Vallahi hep işin gücün yalan dolan ya.
Bak şimdi bak.
He.
Bocalama kaptan, bocalama kaptan, bocalama kaptan, kaptan.
Yasemin hanımefendi bölümümüzün sonuna geldik.
geldik, mi?
Evet, Gerçekten bitti.
bitti mi? Bay bay.
Dur bir ya. Bittiyse ben gidiyorum o zaman diye.
<laughs> Evde çocuk bekliyor.
ee, Ya bir şey demeyecektim, dur dedim ama Bitti yani öyle.
tamam. Tamam.
Ne yapalım, nasıl bitirelim, nasıl bir kafanda bir şey var?
Ee, şöyle yapalım.
Ne yapalım?
Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. <laughs> Ağlayarak kapatacağım şu an.